Gel Necmettin abiciğim. Evet, restoran usulü ezogelin çorbası.
Gelin çorbamız.
Şöyle ben uzatayım hanımlara.
Tabii.
Buyurun Elmas Hanımcığım. Bunun tarifi e, restoran usulüne göre mi evdekiyle aynı mı? Bir farkı var mı?
Hiç fark eden bir şey yok. Aynı.
Şöyle. Ama burada içince nedense bize bir değişik geliyor. Size de öyle geliyor mu?
Evet.
Bana çorbayı restoranda içince daha bir farklı geliyor.
Teşekkür ederim.
Ya da, ya da para verdik diye mi?
Daha tatlı geliyor. Para verdiğiniz için.
Aynen, para verdiğimiz için bize tatlı geliyor.
Evet.
Evet, bismillah. Herkese afiyet olsun.
Şey, e, çok özür dilerim. E, rica etsem çiçeği alabilir miyiz? Çok ağır kokusu geldi.
Tabii ki.
Şimdi hapşırmak istemiyorum bir şey bitene kadar.
Ha olabilir tabii tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Paket çiçek ya, onlar biraz şeyi kokuyorlar.
Teşekkür ederim.
Evet buyurun, afiyet olsun herkese. Evet Elmas ablacığım, nasıl buldun ezogelin çorbası?
Et suyuyla mı yaptınız?
Ne, et suyu tadı mı geldi?
Ben pek şey yapamadım. Yani ezogelin çorbası tadı bir değişik geldi bana.
Hiç et suyu yok.
Ne gibi mi? Nasıl bir aroma aldınız içinden? Farklı bir tat mı var yoksa kıvamı şekli falan mı değil?
Yani limon sıkınca daha bir değişti tadı.
Tabii ki limon, yani limon her şey salam.
Yani o şey tadı yok. Ezogelin tadı yok. Yani kusura bakmayın, gerçekten ezogelin tadı yok.
İçinde nane var. Limon sıkınca bir nane o, o mu tat geldi?
Yani böyle hani çok affedersiniz yemek bozulmuş gibi bir tat olur ya, o tatı aldım yani.
Ha estağfurullah. Ekşimiş tadı mı geliyor?
Evet.
Limon sıktınız ya, ondan olabilir mi?
Limon sıktıktan sonra daha çok geldi bana. Ben bilmiyorum ama.
Yok.
Sana geldi mi Necmettin abi?
Yok.
Peki kıvamı nasıl?
Kıvamı güzel. Tuzsuz olmuş birazcık. Yani tuz atılabilir.
Birazcık değil, bence bayağı tuzsuz. Çok yavan.
Yani kıvamı falan güzel. Yani lokanta çorbası.
Peki afiyet olsun.
<laughs>
Ekşi, bu ekşilik tadı için ne diyorsun Necmettin abi?
Bu limondan olabilir. Başka ekşilik yok yani.
Yani o içtim. Sonra limon sıktım, acaba tat değişir mi diye.
Yok. Na.
Limon sıkınca daha çok o tat geldi. Hani ya gerçekten özür dileyerek söylüyorum. Bozulmuş tadı gibi. Hani böyle hani bir gün dışarıda kalır da hani belki limon
Ekşimiş gibi. Kız daha şimdi ateşten
Yok, hani onun
sıktıktan sonra
yeni.
lafını söylediğim için söyledim yani.
Ha.
belki limon sıktıktan sonra oldu ama bilmiyorum yani.
Limondan sonra öyle bir şey olamaz yani.
Yok, yeni yaptığınıza eminim de.
Evet. Siz limondan, yani limondan limon sıktıktan sonra olursa şeyden değil, yoksa asla.
Ben
Ama bir şey hani limonun ekşiliğini ayırt eder Elmas abla şimdi tadı.
ya limon sıkmadan önce aldım. Bir de limonu sıktıktan sonra tat daha çok geldi bana.
Yani şimdi bu çorba restoranda önüne gelse ekşimiş diye geri gönderir misin?
Gönderirim ben bunu.
Başka ekşimiş tadı alan var mı içinden? Farklı bir lezzet.
Ben de yağ sanki yağından biraz böyle yağ
Tereyağı var.
Tereyağı.
yağından biraz.
Tereyağı var.
Peki Elmas Hanım öyle bir tadı aldı olabilir.
Belki tereyağı ağır olabilir.
Tuğçe Hanım?
Tereyağı var.
Bana aşırı tuz, tuzsuz geldi, yavan.
Tuz,
Hem ustası.
Tek problemi tuz mu? Atayım biraz tuz.
Atın.
Yani tek problemi tuz mu yavanlığını yoksa?
tuzsuz olmanın sebebi, yani tuzsuz olması her zaman iyidir.
Hayır, tadı da yok.
Çünkü tuz, evet.
Tuzsuz olması iyidir.
Tansiyonları.
Yani tuz ilave, tuzun çaresi var ama tuzsuz ki yok yani.
Bir baksın bakalım belki tek sıkıntı tuzsa.
Tuzla değil, gerçekten yavan.
Bir, ben de alabilir miyim tuz?
Ezogelin daha lezzetli oluyor normalde.
Yani içinde ne eksikliği, ne eksiği var?
Yani aroması eksik geldi.
Tadı mı yok?
Evet, tadı yok.
Tuz atsan da tadı yok bunun. Ya baharatlarını belki eksik koydu, fazla koymadı.
Asla çorbada aroma olmaz.
İçine ne koydun abi? Bir malzemesini say istersen.
Mercimek, havuç, soğan, nane, sarımsak.
Bu kadar su, tuz, baharat.
Başka da hiçbir şey yok.
Aynı tuz atsam da aynı geliyor.
Gene de yavan bir tadı var. Sana göre mi?
Aynen yavan gerçekten.
Peki ikisine göre de bir yavan tadı geldi.
Necmettin abi.
Siz bunu süzdünüz mü ayrıyeten bir de? Blender'dan mı geçirdiniz?
Blender'dan. Az bir şey blender'dan geç.
Yani normalde ezogelin çorbası tane tane olur.
Tamam, havuçla şey olduğu için, soğan olduğu için.
Olsun. Yani küçük küçük doğrayabilirdiniz onu da yani.
Evet. Küçük küçük rendeledim zaten.
Rendeleyebilirdiniz.
Rendeledim.
Peki Çiğdem Hanım?
Bana da çok tuzsuz geldi. Çok lezzetli bul çok lezzetli bulamadım Necmettin abiciğim.
E tuzsuzun zaten şeyi var, çözümü var. Tuzlunun çözümü yok.
Çok lezzetli bulamadım.
Evet. Yani tuzsuzun
Bir de hani ezogelini sanki blenderdan mı geçirdiniz siz?
blender'dan patatesle şey geçti ya, patates diyorum. Havuçla soğanı yani.
Hani böyle şey, tane tane
Mecbur geçiyor. Yoksa o zaman da parça parça şey çıkacaktı. Ona da itiraz yani şey yapacaktı.
Yani havuçla patatesi geçirseniz bile pirinçler, bulgur falan tane tane gelmesi
Evet.
yani gelmesi lazım.
lazımdı.
Şu.
Peki şu anda neye benziyor?
E, mercimek çorbası.
Ben de mercimek
Mercimek çorbası aynen öyle.
Mercimek, hayır mercimek çorbası süzme mercimek olur yani.
çorbası tadı aldım.
Mercimek tadı da, mercimek çorbasının tadı da yok bunda.
Ya
Mercimek
Değişik bir
mercimek
çorbasının
Tadı çok
tat var.
tadı bile yok.
ama yaban geldi bana da hani.
yaban geldi. Sanki böyle içinde malzeme yok yani. Necmettin abicim bulgur koydunuz mu? Bulgur, pirinç.
Bulgur yok.
Neden koymadınız?
Hayır, bulgur koymadım. Hayır.
Ezogelin çorbasına girmiyor mu?
Ezogelin çorbasına bulgur girmiyor. Mercimek, pirinç giriyor ama.
Ama giriyor. Nasıl girmiyor? Biz öyle biliyoruz.
Nasıl bulgur girmiyor? Mercimek çorbasının içine bulgur, şey ezogelin
Ben de öyle biliyorum.
Ezogelin.
Ezogelin çorbasının içine
çorbasının içinde ne var tarifinde?
Biz, biz, biz yani normalde giriyor, biz iş yerinde koymuyoruz.
He. He anladım.
He. İş yerinde koymuyoruz.
Oy tamam. Tamam anladım.
evde yapsaydın koyardın işte ya.
Evet. Ha öyle olacaktı şimdi.
Evet.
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 Restorana girince otomatikman buranın menüsüne göre
Evet.
Evet ya
güncellendi.
Evet.
böyle olmuşsun Necmettin abi.
Evet.
Peki Ayşe Hanım, yalnız Çiğdem'i de nasıl moduna ya? Öyle olursun
Ama gel.
Siz ama hep aynı şeyleri söyleyip ikiniz
Necmettin abi.
Ay.
farklı farklı bir...
Ama ay
Çiğdem Hanım konuşuyor, arkasında siz aynı şeyi söylüyorsunuz. Farklı bir şey, yorum yapın ama.
ama denk geliyor.
Hayır, farklı bir yorum yapın.
Ben yağı söyledim zaten.
Hep aynı.
Hayır ben yağı söyledim zaten.
Hayır.
Pirinç ve şeyde ben
Norm ya.
Niye Ayşe'nin yemek bilgisi yok mu?
sö-
Ya var, herkese saygı duyuyorum. Herkesin yemek bilgisi var. Sonuçta bir ev hanımı, herkesin yemek.
E niye Çiğdem'den kopya çektiğini düşünüyorsun?
Hayır çek hayır çekme diye denk gelmiş olabilir.
Ama dün de aynısıydı. Elmas Hanım'a da Elmas Hanım'a da yorum yaparken Çiğdem Hanım söylüyor. Elmas Hanım aynısını söylüyor.
Ayşem kendinize has ve öz yemek fikirleriniz yok mu?
Farklı hiçbir şey yok.
Hayır denk geliyordur.
Evet.
Kesinlikle öyle bir şeye denk olmadı.
Ama hep aynı kelime. Başka hiçbir şey yok.
Necmettin abi kendini
Ara şey
Hayır hayır
bozdu.
tu, Tuğçe arada sırada duruyor duruyor duruyor.
evet. Hayır.
on beş dakika sonra dur bir şey söylüyor, çıkıyor. Değil mi?
Necmettin abi sen bugün coştun.
Hayır ama öyle.
Hayır öyle değil ama denk geliyor konuşmalarımız veya aynı anda
Bak dün de, dün de aynısı. Bak gerçekten yani ha tamam eksiği olabilir, aceleden olabilir, şey olabilir ama yok normal.
Ben senin gibi yine beğenmedim beğenmedim diye beş.
Ha tuzsuz olabilir zaten.
Sana da beş.
Bak yemeğin
Sana da dört.
Dur puanlamaya daha var.
tuzsuzun, tuzsuzun, tuzsuzun her zaman çaresi var. Ama tuzlunun hiçbir zaman çaresi yok.
Ama lezzet katmıyor. Sonra da atılan tuz da lezzet katmıyor abi.
Peki Necmettin abi sen şimdi bu çorbayı lokanta usulü olarak mı yaptın, normal ezogelin çorbası mı yaptın?
Ben bu çorbayı lokanta usulü yaptım.
Peki sen sabah menüyü yazarken ya da sayarken parantez içinde lokanta usulü ezogelin çorbası dedin mi?
Onu demedik, evet.
İşte onu demediğin için şimdi herkes otomatikman içinde bulgur pirinç bekliyor. Gelin çorbasının en büyük özelliği içinde onların olması. Dün Elmas Hanım'a dedik ya, güveç yazdınız, güveç yazdığınız için sebzeli bir şey bekledik.
Evet.
Şu anda aynı kuyuya sen düştün bugün. Maalesef ezogelin çorbası değil, süzme mercimek çorbası olmuş.
yani.
Tuzu atınca bana biraz lezzetli geldi ama ezogelin çorbası değil maalesef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.